Değiştirelim pankartının ardında Emek ve Özgürlük İttifakı'nı oluşturan bileşen siyasi partilerimiz ve kurumların temsilcileri alanımıza doğru giriş yapıyorlar. En coşkulu şekilde alkışlarımızla, ıslıklarımızla selamlayalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Dildarên azadiyê, dildarên edalet û demokrasiyê, sazî, dezge, partî û pêkhateyên me, dost û rêhevalên me, gelê me berxwedêr, gelê me tekoşer, hûn giştî bi xêr hatin, ser seran, ser çavan re hatine.
Göndereceğiz, kamulaştıracağız, demokratikleştireceğiz. İş günü 6 saat olacak pankartının arkasında Emekçi Hareket Partisi'nin değerli üye ve dostları alanımıza giriş yapıyor. Onları da alkışlıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Sefalar getirdiniz diyoruz. Federasyonunun konuşması için teşekkür ederiz. Değerli yoldaşlar, sevgili halkımız, lütfen belirlediğimiz sloganların dışına çıkmayalım. Hazır bu kadar kalabalıkken, bu kadar da coşkuluyken selamlamamız gereken direnişler var. Örneğin Limak'a karşı gece gündüz nöbet tutan Akbelen direnişi, Cengiz'i karşısına alan İkizdere direnişini.
Maden şirketlerinin saldırılarını püskürten Kaz Dağları direnişi. Nükleere inat, yaşasın hayat diyenleri, gıda lerine karşı Trakyalı köylülerin mücadelelerini, kentsel rant yağmasına karşı mahallelerini savunan Ok Meydanı Fetihtepe halkını, Tozkoparan'da, Tokatköy'de, Şahinköy'de mücadele eden kent yoksullarını, eden tüm doğa savunucularını, yıllardır direnerek kazanan Validebağ direnişçilerini, emeğin hakkı için direnen Bekaert ve Kartonsan işçilerini buradan selamlıyoruz.
Muş, Muş Dernekler Federasyonu İki Telli Muş Derneği aramızda, kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Bu arada bir telefon kaybolmuş değerli yoldaşlarım. Telefonu kaybeden yoldaşım gelip sahnenin arkasından alabilir.
Bugün burada Emek ve Özgürlük İttifakı'nın sesine ses, gücüne güç katan tüm dostlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Umudu, coşkuyu büyüten, sarayları titreten mitingimizin sonuna geldik. Buradan bir kez daha yeniliyoruz. Yoksulluğu, karanlığı, işsizliği hep birlikte yeneceğiz, birlikte değiştireceğiz. Hoşça kalın dostlar. Sağlıkla kalın, umutla kalın.
Em ji ber fedekarî û berxwedariya we şikranê xwe bilêv dikin hevalno. Em hatin dawiya mitînga xwe lê hevalê me wê muzîkê vekin em mitînga xwe bi govend û bi şahî em ê xelas bikin. Ji ber hatina we em spasî û şikranê xwe bilêv dikin. Em hezar car spas dikin ji bo we. Ser seran.